Evet, herkese kolay gelsin. İyi günler. Şöyle bir kahve makinemiz var arkadaşlar. Şöyle prize takalım. Evet. Hiçbir tepki yok. Işık yok. Hiçbir şekilde çalışmıyor. Evet, müşterimiz kendisi getirdi bunu. Tamiratını yapacağız arkadaşlar. Çalıştıracağız makineyi. Daha sonra testini yapacağız. Daha önceden yine birçok aynı arızadan yapmıştık. Tekrardan çekelim videosunu. Evet, herkese kolay gelsin. Evet, kartımız bu arkadaşlar. Kahve makinesinin kartı. Şöyle inceleyelim. Tasarım, kartın üzerindeki açıklamalar Türkçe arkadaşlar. Küçük bir kart, bir tane de makinenin içinde kontrol kartı var. Bu ana besleme kartı. Besleme kartı arkadaşlar. Evet, tamiratını yapacağız. Daha sonra makinemizi çalıştıracağız. Herkese iyi günler. Evet, tamirat işlemi bitti arkadaşlar. Yani tamirden sonra hemen ışık yanıp yandığı zaman müşteriye vermiyoruz. Yine aynı şekilde kahve varmış gibi testini yapıyoruz arkadaşlar. Çünkü makinenin içerisinde sensörler var. Isıtıyor mu, ısıtmıyor mu, zamanında ısıtıyor mu, kaç derecede ısıtıyor, bunların kontrolünü yapıyoruz arkadaşlar. Evet, kahvelerimiz oluyor. Şu an her iki gözde ısıtmada. Şimdi mesela bu kontrol düğmeleri var burada arkadaşlar. Şuradan gördüğünüz gibi kahve yaptıkça buraya buhar gidiyor. Burada da düğmeler var. O yüzden kahve yaptıktan sonra şu kısımları bir kuru bezle silerseniz daha iyi olur. Evet, Abdullah Efendi Türk kahve makinesi.
Evet, bir tanesi kahveyi yaptı arkadaşlar. Tabii biz kahve diye su kaynatıyoruz. Diğeri de oluyor. Kahve bittikten sonra kendini kapattı bir taraf. Evet, hayırlı olsun. İstanbul Kartal'dayız arkadaşlar. Beyaz eşya, klima, endüstriyel cihazların ve kahve makinelerinin elektronik kartlarını tamir etmekteyiz. Herkese iyi günler.